Kesin. Tamamdır abi. Tamam. Tamamdır.
Ya hem böyle bir turnuvanın içerisinde olmak hem de bu turnuvanın açılış maçında oynayacak olmak tabii bize çok heyecan verici bir şey. Çünkü bu turnuvayla ilgilenenlerin, futbolla ilgilenenlerin bütün gözü kulağı o gün orada olacak. Biz de bunun bilincindeyiz, ben ve takım arkadaşlarım olarak. Ee, elimizden geldiğince iyi hazırlanmaya çalışıyoruz. Ee, çalışmalarımız da güzel geçiyor. İyi bir kamp ortamımız var. Ee, iletişimimiz gayet iyi. Takım arkadaşlarımızla, hocamızla iletişimimiz gayet iyi. Ee, sorumluluğumuzun da bilincindeyiz. İnşallah e, demin de içeride söylediğim gibi aklımızdakini, kalbimizdekini inşallah doğru bir şekilde sahaya yansıtabileceğimiz bir gün olur. Güzel bir açılış maçı geçiririz. Bisiklet buranın <laughs> evet yani e, boşta bisikletler var burada ve ulaşım aracı olarak genelde bisikleti tercih ediyoruz. E, ya kamp ortamı çok zevkli açıkçası çünkü uzun bir kamp dönemi ve e, burada hep beraber vakit geçirmek zorundayız ve bu size bir keyif vererek, keyif verici bir ortamsa burada zaman daha da güzel geçiyor. Ee, bunun tam aksi de olabilirdi. Çok şükür e, öyle bir ortamımız yok. Çok keyifli. Birbirimizle vakit geçirmekten de keyif alıyoruz. Ee, ya böyle bir ortamın olması güzel. Bize hem mutluluk veriyor hem de ümit kaynağı oluyor maçlarla alakalı da. Çünkü yani bir, bir arkadaşınızın yüzüne baktığınız zaman veya işte onunla konuştuğunuzda o enerjiyi alabiliyorsunuz. Bu güzel bir şey. Ya artı olarak görebiliriz tabii ki. Çünkü maalesef Avrupa'daki futbol biraz daha hızlı oynanan, biraz daha fiziksel temasın belki de çok olduğu bir futbol oynanıyor. Ve bir avantajı, yani her gün böyle antrenman yapıp çalışan bir kadro tabii ki bir avantaj sağlıyordur diye düşünüyorum. Bir avantajı da şu, karşılaştığımız rakiplerin çoğu zaman ya takım arkadaşı oluyor ya işte iki hafta önce karşılaşmış oluyor. Her hafta yüksek seviyeli maçlar oynanıyor. Bu açıdan bir avantaj olmuş olabilir. Ee, ama hani baktığınız zaman genel itibariyle futbolcunun kendi mantalitesi, kendi aklı, kendine iyi bakmasıyla alakalı. Yani burada e, Türkiye Ligi'nde oynayıp çok profesyonel, çok e, iyi olan futbolcularımız da var. Bu konuda bir ayrım yap yapamayız diye düşünüyorum ama bir avantajı vardır mutlaka. Yani tabii ki kolay bir seri değil bunu yapmak. Ee, Büyük bir başarı ama tabii biz de o gün biz de kendimize olan güven, güvenimiz tam. O gün de sahaya çıktığımızda tabii ki e, bu seriyi bozmak için çıkacağız ve hani kazanmak için çıkıyoruz yani sonuçta bu turnuvada her maçı kazanmak için çıkacağız. E, bu bize bir endişe veriyor mu? Hayır. Çok büyük saygı duyuyoruz. İtalya çok iyi bir takım. E, yaptıkları da ortada. Çok saygı duyuyoruz ama biz de kendimize e, güvenimiz tam. O gün de sahada olduğumuzda kazanmak için çıkacağız her şeyimizi verip. Ee, hazırız tabii ki yani ama dediğim gibi e, grup aşaması, öncelikli hedefimiz gruptan çıkmak ve emin adımlarla yavaş yavaş her adımı sağlam geçerek e, gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Wembley'e direkt gider miyiz sorusuna buradan şimdi bir, e, bunu direkt böyle lanse etmek bence şu an doğru değil. Ee, öncelikli hedefimiz gruptan çıkmak. Gruptan çıktıktan sonra turnuvanın her şeye açık olabileceğini düşünüyorum.